Nasıl yapılır da bugün?
Today on How It's Made. Plastic injection molds, the building blocks of industry.
Plastik enjeksiyon kalıpları, endüstrinin yapı taşları. Otomotiv yağ filtreleri, motorları kirliliklerden koruyor.
Automotive oil filters, saving the engine from a dirty air.
Dosya dolapları, kağıtsız bir ofis sadece rüya.
Filing cabinets, because the paperless office was just a dream. And blown glass, a fusion of ancient art and craftsmanship.
Ve üfleme cam, eski sanatın zanaatle buluştuğu nokta.
But first,
Ama önce,
if you take a closer look at the products around you, you'll notice that many are made of parts that have been assembled together.
eğer etrafınızdaki ürünlere yakından bakarsanız birçoğunun birleştirilen parçalardan meydana geldiğini görürsünüz.
One way factories make product parts is by melting materials such as metal, rubber or plastic, then injecting them into molds.
Fabrikaların birçoğu ilk önce metali ya da plastiği eritip daha sonra onları metal kalıpların içerisine döküyor.
To make a plastic part for a product, the manufacturer first has to commission a mold-making company to design and produce a plastic injection mold.
Plastik bir ürün yapmak için ilk olarak plastiği şekle sokacak bir enjeksiyon kalıbına ihtiyaç vardır.
The mold begins as bars of chromium steel, a highly durable metal that can withstand repeated high-pressure injection of plastic.
Kalıp kromlu çelikten yapılır. Bu yüksek basınçlı plastik enjeksiyonuna çok dayanıklı olan bir maddedir.
Workers assemble several bars into a block called a mold base.
İşçiler birçok parçayı kalıp tabanı denen bir parçanın üzerine koyarlar.
They mount this base on a milling machine, which shapes the bars to the right dimension.
Daha sonra bir makine bu parçaları gerekli boyutlara getirir.
This step is critical, enabling them to later machine the base into a mold that's faithful to the technical design, right down to a hundredth of a millimeter.
Bu adım çok kritiktir ve parçaların gerekli teknik tasarıma ulaşmasını sağlar.
A mold usually consists of two halves, each of which is comprised of several components.
Kalıp genellikle iki yarımdan meydana gelir. İkisi de birçok maddeden meydana gelir.
The factory drills strategically positioned holes in the bases, guide pins and bushings that hold the components together when the plastic's injected.
Fabrikalarda bu kalıpların üzerine belirli yerlere daha sonra plastik enjekte edildiğinde gerekli olacak olan delikler dikkatlice delinir.
A grinder then goes to work, smoothing and leveling the surfaces.
Daha sonra yüzeyi düzeltme ve seviye ayarları yapılır.
This prepares the base for the high-precision machining operations that will transform it into a mold component.
Bu tabanı bir kalıp tabanıyla birleşmesi için hazırlar.
A computer-guided tooling machine slowly shapes the base, wearing away the steel particle by particle to create the mold's components form.
Bilgisayarlı bir makine yavaşça tabanı şekillendirir. Parça parça bütün kalıbın şeklini ayarlar. Bu parça kar arabalarının farlarının etrafındaki koruyucuyu oluşturmak için yapılıyor ve 20 saatte bitecek.
This one, part of a mold for the plastic rim around a snowmobile's front headlight, takes 20 hours to complete. From here, most mold components go onto a second tooling machine, especially if they have fine detailing.
Buradan sonra birçok kalıp parçası başka bir makineye doğru gider. Özellikle de ince ayrıntıları varsa.
The second machine is outfitted with a copper electrode in the shape of the plastic part.
İkinci makinede bir dizi elektrot vardır. Bu plastiğin şekline göre değişir.
In this case, a snowmobile oil gauge.
Bu durumda parça kar arabasının yağ ölçeri.
After polishing the electrode to ensure flawless casting, workers use a sophisticated measuring device to verify the dimensions.
Bu makinede işçiler boyutları doğrulamak için çok özel bir cihaz kullanırlar.
The electrode is placed face down on a second tooling machine called the EDM.
Elektrot yüzüstü olarak diğer bir makineye götürülür. Alt kısımda şekillendirme işlemine devam edilir.
Directly underneath is the mold half that's already been partially formed on the first machine.
Güçlü bir elektrik akımı elektroda verilir ve kalıbın içine işler.
A strong electric current runs through the electrode and penetrates the mold, forming a cavity in the shape of the electrode.
Ve burada elektrodun şekline göre boşluklar oluşturur. Bu işlemden sonra kalıbın üzerine bir delik açılır, böylece plastiğin içeri nüfuz etmesi daha da kolaylaşır.
After cooling, coolant lines are drilled so fluid can access and accelerate the hardening of the molded plastic.
Bazı plastik parçaların üzerinde harfler vardır.
Some plastic product parts, like the snowmobile oil gauge we saw earlier, have lettering on them.
Örneğin önceki yağ ölçer gibi. Bu yazılar ters olarak kalıbın içine yazılır.
The factory engraves the letters in reverse, inside the molded cavity.
Plastik enjekte edildikten sonra harfler kabartmalı olarak ortaya çıkar.
After the plastic's injected, the writing comes out frontward and raised. The surface of the mold cavity is rough after repeated cooling, so it's polished smooth to ensure a proper casting.
Kalıbın yüzeyi bu işlemlerden sonra sertleşmiştir. Bu yüzden daha düzgün bir kalıplama olabilmesi için yüzey yağlanarak yumuşatılır.
Here's what the two halves of a finished mold look like.
İşte bir kalıbın tamamlanmış iki yarısı buna benzer.
The pins and bushings fit together to close the mold before hot liquid plastic is injected.
Çubuklar ve delikler kalıbın içine sıvı plastik verilmeden önce kapatabilmesi içindir.
Once the plastic cools and hardens, it's just a matter of extracting the molded plastic part.
Plastik soğuyup sertleştikten sonra tek sorun parçayı buradan dışarı çıkarmaktır. Diğer bir kalıplama metodu iki adımlı işlemdir.
Another molding method is the two-step process, used here to make buttons for the steering handle of a jet ski.
Şu an yapılan bir jet ski'nin gidonu için yapılan düğmeler. İlk olarak bir taban dış kısma yerleştirilir.
First, a structural base is molded out of hard white plastic. Then the base is put into a second mold and injected with a rubber-like grey plastic.
Daha sonra üst parça yerleştirilerek içine plastik enjekte edilir. Bu plastiğin üzerine hedefler de dahil olmak üzere her şeyi yerleştirir.
This softer plastic covers everything but the raised lettering, giving the button a soft feel.
Böylece kolayca düğme elde etmiş olursunuz.
Mass production of everything from sports gear to medical equipment relies heavily upon injection molding to turn out thousands of items, all regularly achieving the highest standard possible.
Spor malzemelerinden tıbbi araçlara bütün bu araç gereçler ve daha binlercesi plastik kalıplar sayesinde yapılıyor. Bu gerçekten çok yüksek dereceli bir başarı.